Raducanu ile ilgili bir haberimiz var. Çok fazla antrenör değiştirdiğini konuşmuştuk. Onun bir açıklaması var daha doğrusu. Son 2 yılda 5 antrenör değiştirdi ve şöyle diyor. Koçlarıma birçok soru soruyorum. Bazı durumlarda sorduğum sorulara yetişemiyorlar. Belki de bu yüzden yollarımız ayrılıyor. Koçlarıma soru sormaya ve onların düşüncelerine meydan okumaya devam ediyorum. Ben bana sadece ne yapmam gerektiğini söyleyebileceğiniz birisi değilim. Nedenini anlamam gerekiyor ki söyleneni yapabileyim. Çok zor bir karakter. <laughs> Böyle bir net bir analiz oldu ama
<laughs> İnanılmaz bir aynen analiz oldu.
şu okuduğumdan bunu çıkarttım.
Şöyle bence,
Tesadüf değil bence 5 antrenör değiştirmesi, ne yalan söyleyeyim. Sen daha iyi analiz yapabilirsin ama bu çok zor bir karakter göstergesi bence.
bana biraz şöyle zaten evet tarzı olarak tarzı biraz şey geldi.
Çok soru sorması değil bu arada son bölümü. Sorabilir yani.
Yani aslında normalde zaten antrenörler hani soru sorulmasını isteyen ve aynı zamanda açıklamayı yapan kişiler ama biraz bana bu açıklama şey gibi geldi.
Onda problem yok.
Hani bir sorun varken kendinde hiç bir şeyi aramayan ama tamamen dışarıya atfeden bir bakış açısı gibi.
İşte
Ha, tabii ki de sonuçta 5 antrenörde de hak ve haksızlık açısından söylemiyorum. Yani 5 antrenörün sebebi de illa Raducanu'dan olmak zorunda değil ama bu açıklama çok iddialı bir açıklama bence.
evet işte.
Yani bunu yaptıktan sonra bir paragrafta belki kendimle alakalı bir şeyler de olabilir.
Zor karakter dediğim o.
Buralara da bakıyor olmak önemli deseydi çok objektif olurduk ama biraz şey geldi bana.
Heh, yumuşatabilir yani. Zor.
Soru işaretli bir açıklama gibi.
Bazen antrenör bir şey söylediğinde sorgulamayabilirsin. Profesyonel spor dünyası böyle bir şey. Bu tabii ki bireysel bir spor olması bazen daha farklı olabiliyor tenisin ama her şeyi de sorgulayamıyorsun işte aslında.
Ya tabii ki de.
Antrenör bazen o noktada işte yani senin üstün.
İşte orada nasıl bir ilişki kurduğu bence.
Evet, evet.
Karşı tarafı nasıl tanıdığı, sınırları nasıl çizdikleri.
Evet.
O yüzden böyle bana çok havada ve birazcık da böyle üst bir taraftan yapılan bir yorummuş gibi geldi.